Şimdi iki bin yirmi bire baktığımızda pandeminin çok fazla kullanıcı deneyimini değiştirdiğini görürken aslında ödeme altyapılarıyla alakalı da değişiklikler gördük ve ödeme, otomatik ödemeler veya işte her iki taraf için de daha uygun hale getirilen yazılım çözümleri B iki B ve B iki C'de son kullanıcı için ya da altyapı sağlayıcı için farklı dinamiklerin oluşmasına sebep oldu. Peki bunlara baktığımızda güvenliği de çok önemsediğimiz bir döneme giriyoruz ya. Bunu da iç parantezi olarak da bunu da belirterek bizi B iki B e-ticaret sitelerinin ödeme altyapılarıyla alakalı nasıl günler bekliyor? Mev-, mevcuttaki sistemlerde ne gibi değişiklikler oldu? Bizlere bunlarla alakalı bilgi verirsen çok sevinirim Yüksel.
Tabii ki böyle. Şimdi pandemiden bahsediyoruz özellikle. Pandemi zamanına baktığımız zaman şunu karar vermemiz gerekiyor. Rakamlar nerede? Türkiye'deki en doğru rakamlar kredi kartı kullanım rakamları. Özellikle sanal post kredi kartı kullanım rakamlarını bankalar arası kart merkezinden alıyoruz. Bankalar arası kart merkezinden aldığımız rakamlara baktığımızda iki bin on dokuzdan iki bin yirmi, iki bin yirmiden iki bin yirmi bire ve şu anda iki bin yirmi iki neredeyse her sene ortalama yüzde kırk kırk beş civarında bakın adetsel olarak artış görüyoruz. Şimdi kredi kartlarının sanal postlarda kullanımı hızlı bir şekilde artıyor. Bu zaten cebimizde. İkinci bir önemli kısımsa şu, hackerların ilgisi bu tarafa hızlı bir şekilde artmaya başladı. Neden artmaya başladı? Çünkü e-ticaret sitelerinin büyük bir kısmına baktığınız zaman onlar için kolay hedefler. Hani bankayı hack etmek veya devlet kurumlarını hack etmek ayrı bir yer ama bir e-ticaret sitesini hack etmek onlar için çok daha kolay bir hedef. Dolayısıyla bu taraftaki saldırılar da hızlı bir şekilde arttığını görebiliyoruz. Peki burada ne yapmak gerekiyor? Güvenlikten bahsettiğim için söylüyorum. İlk olarak bakmamız gereken burada alabileceğimiz güvenlik nedir, ne değildir? Bu konudaki en iyi güvenlik, hani verilen dünya genelinde sertifikalara baktığımız zaman P C I'nin verdiği P C I D S S Level bir güvenlik sertifikası. P C I Payment Card Industry demek ve iki bin altı yılında Visa, Master, American Express gibi firmalar bir araya geldiler. Bu firmalar bir araya geldikten sonra bir güvenlik standartı oluşturalım. Artık bizim sanal kredi kartlarımız online'da kullanılıyor dediler. Ve bu konuda arka tarafta sertifikasyona gitmeye başladılar. Bankaların ve ödeme kuruluşlarının hepsinde zaten bu sertifikasyon mevcut. Bu sertifikasyon derken arka tarafta hem sizi yerinizde denetliyorlar, hem yazılımı denetliyorlar, hem arka tarafta bu yazılımı geliştiren kişileri denetliyorlar ve devamlı olarak devam eden bir süreç olarak bunu denetliyorlar. E şimdi Türkiye tarafında da bu açığı biz gördükten sonra ProjeSoft olarak Türkiye'nin ilk P C I D S S Level bir güvenlik sertifikasını alan altyapı firması olduk. Ve bunu altımızdaki bütün müşterilerimize kullandırıyoruz. Çünkü kredi kartı güvenliği bu işin en önemli kısmı. Şimdi gelelim ikinci soruya, B iki B tarafında kullanılan altyapılara. E B iki B yani şu anda baktığımız zaman satış olarak baktığımız zaman bu firmaların evet hemen hemen hepsi kredi kartı ile satıyor ama işin B iki B tarafında sadece kredi kartı yok. Arka tarafta bunların çekle yaptıkları işlemler var. Senetle yaptıkları işlemler var. D B S tarafında entegrasyonlar var. E, satın alınan siparişlerin cari hareketlerle ödenmesi, cari hareketleri istinaden kredi kartı tahsilatları gibi işlemler var ve bunların tamamını sistemsel olarak entegre ediyoruz. E dönelim işe B iki B tarafına. E, B iki B tarafının en önemli kısım şu. Sadece bu tahsilatları yapmak yetmiyor. Arkada dedik ya diğer sorularda muhasebeye bunları entegre etmemiz gerekiyor. ProjeSoft olarak aldık bunları muhasebeye de entegre ettik. Yani bir müşteri kredi kartıyla para ödediği zaman gidip hemen kredi kartı tahsilat fişini ve arka tarafta fatura ödüyorsa faturanın kapatılması işlemlerini yapıyoruz. Çek ve senet alındıktan sonra bunların onayıyla beraber dönüp muhasebe tarafına çek ve senetin onaylarını gerçekleştirebiliyoruz. Eğer D B S tarafında bir müşterinin çalışılıyorsa ya da bir müşteriyle ilgili D B S ile ilgili bir işlem varsa arkada D B S limitleri kontrol edip siparişler D B S limitlerine göre veriliyor.
Veya da cari hareketlere bakıp arka tarafta müşteriyle ilgili cari bir risk tanımlanmışsa bu cari riske istinaden arka tarafta ne kadar borcu var, ne kadar alacağı var, buradan ne kadar ürün alabiliyor. Bunların hepsiyle sisteme entegre ediyoruz. Böylece işin hem P C I D S S Level bir güvenlik sertifikası da güvenliğini sağlamış oluyoruz. Hem de muhasebe tarafında olan çek satışları, senet satışları, D B S ile satışlar, kredi kartı ile satışlar, bunların tamamıyla ilgili full entegrasyon ProjeSoft olarak sağlıyoruz veri.